Merhabalar Musa Bey. Öncelikle çok teşekkür ederiz röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için. Ee, öncelikle sorum şu, bu etkinliği düzenleyenlerden biri sizsiniz. Bu etkinliği düzenlemenizdeki motivasyonunuz neydi?
Ee, biz e-Safe'i sekiz yıl, sekiz yıl önce kurguladık. Kurguladığımızda e-Safe'in e, ulusal güvenlik etkinlikleri demiştik ama şimdi adı yavaş yavaş şeye evrildi. Dijital güvenlik etkinliklerine evriliyor. E, dolayısıyla kişisel verileri koruma bizim düşündüğümüz fazlardan biriydi. Bir diğer fazımız siber güvenlik. Daha dört tane daha fazımız var. Dolayısıyla kişisel veriler de o dönemde iki bin on altıda zaten şey kanunu çıktı, regüle edildi, işte kurum kuruldu falan. Biz o şeyi yakaladık o dönemde, zaten şeyimizdeydi, odağımızdaydı. O günden beri her yıl belli temalarla yapıyoruz. Bu temaları oluştururken de öncelikle kurumun önceliklerine bakıyoruz. Yani çünkü kurum ilk yıllarda yoğun bir şekilde farkındalık çalışması yaptı. Kişisel verileri korumanın ne olduğunu tüm topluma anlattı. Biz de bu o dönemlerde yaptığımız etkinliklerle kendi çapımızda buna yardımcı olmaya çalıştık. Sonradan bu ilerleyen son iki üç yıldır da temalı yapıyoruz artık. E, Nitekim on iki Mart'ta e, şimdi altmış altı doksan sekiz dersem kızarlar. altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı. Doğru söyledim değil mi arkadaşlar? Ha, e, sayılı kanunla işte yapılan değişikliklerin e, şey yapılması gerekiyordu, kamuoyuna anlatılması gerekiyordu. Tabii ki kurumun bu konuda kendi çalışmaları var ama biz de özel sektör tarafı olarak üstümüze düşeni yapmak istedik. Bu konuda işte e, danışmanlık aldığımız, e, bize K V K K konusunda yol gösteren e, arkadaşlarımız e, güzel başlıklar hazırladılar ve başlıklarla ilgili uzmanları da bulduk. Kurumla da istişare ederek e, bu etkinliği yaptık. Ha, önümüzdeki yıl e, ne yaparız dersen, ya e, şey e, önümüzdeki yıl işte dediğim gibi kurumun önceliklerine bakıp temayı ilerleyen dönemde belirleyeceğiz. Daha bir yılımız var. Motivasyonunuz ne derseniz, biz neticede özel sektör kuruluşuyuz. Tabii ki e, şey var, bunu yaparken her ne kadar paydaşların ve toplumun, ülkenin yararını düşünsek de e, ticari bir kuruluş olduğumuz için ister istemez işin şey tarafına da bakıyoruz tabii. E, nedir o? Para kazanma tarafına da, çünkü biz de insan çalıştırıyoruz. E, dolayısıyla e, böyle bir durumumuz söz konusu yani.
E, peki bugünkü etkinliği nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok fazla katılımcı vardı ve konuşmacı da vardı. Sizin için nasıl geçti?
Vallahi bizim için e, iyiydi. E, fakat işte nedense ya bizdeki bizim ziyaretçilerden yana şeyimiz var. Yani çünkü e, Örnek veriyorum, tamamen farazi konuşuyorum. üç yüz kişi kaydoluyorsa yüz elli kişi geliyor. Ya bu üzüyor bizi. Ee, yani ama bu konuda da yapabilecek çok fazla bir şeyimiz yok. Sadece ilerleyen dönemde e-safe'i daha iyi nasıl yaparız? Acaba formatı nasıl geliştirebiliriz? Mesela soru cevaplarla ilgili bir talep geldi. Soru cevapları nasıl ekleriz? Nasıl daha rentable hale getiririz? E, bilmiyorum, bunları çalışacağız. Arkadaşlarımızla konuşacağız. Biraz daha zamanımız olduğunu düşünüyorum yani.
Çok teşekkür ederim Musa Bey. Seneye için de heyecanla bekliyoruz.
İnşallah biz de sizleri bekliyoruz. Teşekkür ederiz.